Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir korku hikayesi ve yaşanmış hikayelerle alakalı bir kanal oluşturdum. Ve ilk hikayemizi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım dinledikten sonra beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Başlıyoruz. Medyum. Öncelikle merhabalar diyorum. Ben Ankara'da dokuz senedir medyumluk yapıyorum. Bir süre önce yanıma bir kadın ve oğlu geldi. Kadın otuz iki yaşlarında, oğlu ise sekiz yaşındaydı. Kadın bana oğlunun duvarlarla konuştuğunu söyledi ve lavaboya gidemiyormuş. Banyo yapmaktan korkuyormuş ve dahası çocuğun makat kısmında derin yırtıklar olduğunu görmüş. Benden yardım istediler. Birinci gece evlerinde çocuğun yanındaki yatakta uyudum. Saat dört on dokuzda konuşma sesleri duydum. Not defterim elimde dinlemeye başladım. Dediklerinin yüzde otuz beş kadarını zor anladım. dört yirmide geç geldin. dört yirmi beşte o bir medyum. dört elli ikide dokunma ona ne olur. beş sıfır birde o sana bir şey yapmıyor. Yarın daha erken gel. Sabah oldu. Çocuğun sırtında üçgen şeklinde yanık izleri, omzunda elli iki, yukarıda elli üç, aşağıda diş izi buldum. O gün öğlenleyin cin tırnağı hazırladım ve evime gittim. Saat çoktan yirmi dört çeyrek olmuştu. Televizyonda Okan Bayülgen'in makine programını izliyordum. Çift sıfır yirmi dokuzda yattım. Saat iki çeyrekte kapım çalındı. Açmadım. Saat iki elli birde kapım tekrar çalındı. Yine açmadım. Saat üç yirmi üçte kapım tekrar çalındı ve açmaya gittim. Kapıda on altı yaşlarında bizim görevlinin oğlu Recep vardı. Abi rahatsız ediyorum ama arabanızı çaldılar dedi. Hemen aşağı indim. Arabam çalınmıştı. Polisi arayacaktım. Telefonum yukarıda kalmış. Recep diye bağırdım. Görevlinin oğluna bakmadı bile. Yukarı çıkıp kapıyı açtım. Kapıyı açar açmaz karşıda koridor, koridorun sağında, solunda ve tam ortasında üç oda var. Ortadaki odanın kapısı çat diye kapandı. Nas suresi okumaya başladım. İçeri girdim. Ortadaki odaya doğru yaklaşmıştım ve kapıyı açtım. Kimse yoktu. Burası benim odamdı.
Yatağımın yanına elbisemi çıkardım. Odamın kapısı hala açıktı. Kapıyı kapatayım derken bir ses duydum. Evimin kapısına anahtar sokulmuş ve açılmıştı. on saniye kadar baktım ve kendimi gördüm. Arkam dönük bir şekilde ayakkabılarımı çıkarıyordum. Nefesim kesilmiş bir şekilde kapıyı kapattım. Hemen yatağımın altına girdim. Korkudan ne yapacağımı bilmiyordum. Bir dakika kadar geçmedi, odamın kapısı açıldı. Biri hızlı hızlı nefes alıyordu. O bendim. Sonra elbiselerini çıkardı, kapıyı kapattı, dizlerinin üstüne çöktü ve yatağın altına baktı. Gözlerini göremiyordum. Ama beni rahat bırak diye bağırıyordu. Ağzından ve kulaklarından akan kanı görüyordum. Lütfen, lütfen diye yalvardım. Nas, Fatiha, Ayetel Kürsi dualarını okudum. Sabah uyandığımda dilim çatal diye adlandırdığımız yılan dili şeklinde olmuştu. Çocuk ise iki ay önce okulun son günlerinde kermes var diye gitmiş, iki adet kurşun kalemi burun deliklerine sokup elleriyle kalemlere çok sert bir darbe vurmuş ve hayatını kaybetmişti. Dün gece yine saat iki elli altıda kapı çaldı ama ben o kapıyı açmadım. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci hikayemize geçiyorum. Farklı bir olay. Bir gece uyandığımda nefes nefese olduğumu fark ettim. Gidip yüzümü yıkamak istiyordum. Lavaboya gidip yüzümü yıkadım. Yatağıma doğru giderken birden bir çıtırtı duydum. Gece saat geç olduğundan korktum. O yüzden olduğum yerde kaldım. Bir süre sesin devamını bekledim. Aynı sesi tekrar duydum ve seslendim. Kim var orada? Ses kesildi. Sesin geldiği yöne doğru gittim. Artık odadaydım. Birisi üstüme doğru geliyordu. Gerçekten çok korktum. Nefes almak bile zor geldi. Hiç sesimi çıkaramadım. Zar zor korkarak aşağı ışığı yaktım. Ve odaya baktığımda hiç kimse yoktu. Rahatladım ama hala korkuyordum. O hızla korkarak yatağıma doğru yürüdüm. Sonra daha yatağa varmadan ufak bir acı hissettim.
Bayılmışım. Uyandığımda yataktaydım ve elbisemde anlam veremediğim kesik ve kan lekesi vardı. Halbuki vücudumda hiç yara yoktu. Kimse bir anlam veremedi. O gecenin gerçek olduğuna inanmasam da üstüme giydiğim elbisedeki kan iziyle hala aklım kurcalıyor. O yüzden hep yatarken odamı kilitlerim. Hala etkisindeyim. İkinci hikayemizin de sonuna geldik.